Değerli arkadaşlar, parti çalışmalarımızda şuna dikkat edilmesi de fayda var. İnsanların ne söylediklerine takılmayın. Sizinle üslupsuz bir şekilde konuşmalarına takılmayın. Daha önce de ifade ettim. Adem peygamberden beri cehalet hiçbir zaman bu kadar yaygın olmamıştı. Adem peygamberden beri yaşanan en büyük cehaleti yaşıyoruz biz. Yani insanlık, şöyle düzeltelim. İnsanlık var olduğu olalı böyle bir cehalet çağını yaşamadı. O sebeple insanların cehaletini mazur görün. Bunların söyledikleri morallerinizi bozmasın. Çünkü bilmiyorlar ve bilmemeleri için şeytan ve taşeronları olan küreselci siyonistler her şeyi yaptılar. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. İnsanlar cahil kalsınlar diye ve bu şekilde cehenneme gitsinler diye şeytan var gücüyle çalıştı. Ve insanlığın geldiği noktada burası oldu. Onun için bir hastanın kendisine faydalı olacak olan bir tedaviyi reddetmesi ne ise şu andaki insanlığın yaşadığı durumda aynıdır. Ama bizler şefkatli bir doktor edasıyla insanlığa yaklaşacağız. Çünkü şefkatli bir hekim hasta kendisine faydalı olacak olan ilacı kullanmamak için bağırıp çağırırken, elini kolunu oynatırken hastaya aldırış etmez. Çünkü onun hasta olduğunu bilir ve ona şefkatle muamele eder, onun iyileşmesini temin eder. Yoksa ya ne halin varsa gör demez hastaya. Bizlerin de durumu böyle olmak zorundadır. İnsanlık hastadır. Büyük bir cehalet hastalığına yakalanmış. Bu insanlara şefkat ve merhametle yaklaşacağız. Bunların kötü sözlerinden etkilenmeyeceğiz. Morallerimizi bozmayacağız. İşimizi yapacağız. Ve işimizi yaptıkça, parti çalışmalarımızı arttırdıkça, insanlara hakkı tavsiye ettikçe insanların buna geldiklerini göreceksiniz inşallah. Kaldı ki zaten şu anda da bunu görmekteyiz.